Cry Cry Babies oyun oynayalım. Birlikte büyüyüp macera yaşayalım. Cry Babies.
Telefonumuz var.
Pizzacımıza hoş geldiniz. Ding ding. Kelebek pizzacılık siparişiniz nedir?
Ne kadar sürer?
Sorun yok. Pizzam birkaç dakika içinde hazır.
Pizza hazır.
Ve son bir dokunuş.
Ha?
Hey, ne oyunu bu? Pizzacılık mı?
Ben de pizzacılık oynayacağım. Ha?
Oh, bu da ne?
Ha? Oo.
Ne, o ne?
Babamın telefonu. Taylor bunu bir yere kaldırsın.
Hı?
Kırılmamalı. Babam çok kızabilir.
Yo hayır, yetişkinler gibi kullanırız.
Ama ben pizzacılık oynayacağım.
Bakın, gerçek bir cep telefonu.
Vay!
Aa!
Cep telefonu, cep telefonu.
Telefonu, cep telefonu.
Cep telefonu, cep telefonu.
Cep telefonu, cep telefonu.
Hem de gerçeği. Herkesi arayabiliriz. Mesela Luna Park'ı veya...
Hmm. Aramaya ne gerek var ki?
Bunun yerine pizzacılık oynasak daha iyi.
Evet.
Ama telefon.
Süper, bununla yapacak çok şey var.
Arkadaşlarımızı arayalım. Yok, ya da bir oyuncakçıyı.
Hayır, bir şey izleyelim. Seveceğiniz bir şey biliyorum.
Hayır, olmaz.
Çizgi filmler.
Hayır.
Hayır. Bakın, bir mesaj olmalı.
Peki ne yazıyor?
Bilmem, yanıtlayalım, yanıtla, yanıtla.
Aa.
Aa.
<laughs>
Pizzeria di Roma, siparişiniz nedir?
Vay, pizzacılık oynadığımızı nereden biliyor?
<laughs> Hayır, biz pizzacı değiliz. Burası Happy Hearts Kreş Okulu.
Sipariş lütfen.
Ha?
Üç tane pizza, biri çok peynirli ve ananaslı pizza.
Hay hay, ananaslı, başka bir şey?
Peynirli.
Harika, bir de peynirli. on dakika içinde kreşte olacağım.
Alo, alo. Bozuldu mu bu?
Artık oynamayalım. Kırılırsa babam kızar.
Azıcık daha, lütfen, lütfen.
Bilmiyorum.
Şu düğme ne için?
Vay, fotoğraf.
Evet.
Hı?
Ee,
Harika fotoğraflar. <laughs> Çok iyi. Sırada ne var?
Dans olsun, telefon müzik çalar. Annem şöyle der, telefon müziği.
Ha? Hı?
Müzik çalıyor.
Ha?
Ben malzemeleri alayım.
Evet.
Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha.
Ha?
Telefon başka bir şey çal.
Ha?
Olamaz, galiba bozuldu.
Olamaz, babam kızacak. Ne yapsak, ne yapsak?
Bulduğun yere bırakabilirsin.
Connie'nin çantası mı? Hmm. Hmm.
Biraz şundan, biraz bundan, biraz çikolata, biraz çilek. Pizza ister misin?
Bunu ona yapamam. Başka bir yer bulalım.
Ama neresi?
Bahçeye saklayabiliriz.
Hmm. Evet.
Pizzalar hazır. Babamın telefonunu saklıyorsun. Bu bir oyun mu?
Evet, şey, bu sadece... Aa, telefon bozuldu ve babamın kızmasını istemiyorum.
Ama saklamak yanlış. Gerçeği söylemelisin. Bir fikrim var. Bunu ona birlikte verelim. Tamir edecektir. Yanındayım.
Hmm, canım kardeşim.
Happy Hearts!
Merhaba. Ah, bir sorun mu var?
Merhaba Taylor. Telefonumu bulamadım da burada mı bırakmışım acaba? Söyler misin?
Tabii, hemen bakarım. Chloe, Connie, babanız.
Aa, gidelim.
Hmm.
Aa, buradaymış. Teşekkürler çocuklar. Buyurun, kızınız bulmuş.
Teşekkür ederim. Ups, pili bitmiş. Şarj etmeliyim. Görüşürüz.
Halletti ve kızmadı. Canım kardeşim. Hmm.
O pizza. Aa, Gugu'da da pizza.
Aa, güzel görünüyor. Bu da kim şimdi?
Siparişiniz.
Aa, ama bir hata olmalı. Biz pizza söylemedik. Burası kreş okulu.
Pizza, pizza. Evet.